4 yazdı mega kutudan Ali'ye. Ali'ye mega kutudan 4 yazdı arkadaşlar.
Bu önüne gelen her şeyi alır.
Bu nasıl şans?
Yoo. 4 ilk defa bana çıktı.
Hiçbir şey çıkmadı da.
Ama ben ilk önce
Bence Leon'un kostümü senin.
5 eve.
mavi diye bakıyorum.
Evet biliyordum. Hep mega kutu açma.
Yo, ben hep mega kutu alacağım. Kalkmasam da. Açamıyorum. Ya.
Arkadaşlar bu ne yani?
Yok. Ben kostüm alayım en iyisi.
Oha!
Haydi.
Kostüm mü alacaksın?
Her şeyi gördüm Başak.
Alamıyor.
Aslan Adana.
Sen ben
Aslan Adana.
Sen ne kadar komiksin.
Yo, payadan sonra mega kutu açacağım yanında.
Başak, Başak
Sonra
Ali 6 yazmayacak, 8 de yazmayacak, 7 de.
İstanbul.
Sana söyleyeyim. 5 yazacak. Ya da 3.
duvarı 5 mi çıkmasın dedi.
Ali şunu aç.
Yengeç Trabzon.
Bakayım kaç yaptı? 13.
3.
3. 3 3.
33. 33.
Akrep Ankara.
3 kere 3.
Ankara.
33.
Ankara.
Kaç yaptı? 10.
Bence benim ekranıma bak sen. Öyle olmayacak çünkü.
Hayır.
Ali.
Aslan sınıfın komiği olur.
Paranç.
Aslan sınıfın komiği olur.
Dur.
Elif bu. Terazi sınıfın
Öldüm.
Çok iyi, Ali'nin altını geldi.
çalışkan. Terazi çalışkan olur.
Bir daha alıyor. Bir tane daha alabilir. Alamadı.
Oğlak sınıfın karizması olur.
Nerede bu?
Mega kutu açabilir.
Oğlak var mı burada?
Duvarı bu sen iyi et. İyi.
Arkadaşlar siz de duanızı edin ama.
Akrep sınıfın kobra olur.
Ya sen 8.
Ayıp. Ayıp.
Bak böyle yapıyor
Korkuyorum.
Ayıp, duanızı edin.
kafaları. Böyle.
Hadi et duvarı. Ay, et duvarlar.
Allah'ım lütfen bir tane 8 yazar.
Et.
Amin.
5 mi?
<laughs>
7 mi?
Kova kavgaya ayırmaya gider.
Kamerayı kapattı. Bu elma çıktı gebe gebe.
Kova kavgaya ayırmaya gider.
Yani bu adam ne ya? Hiç şanssız.
Oğlak kavgayı görünce oradan kaçar.
Sen döveyim. Bunu hiç kapmayacağım bana.
Başak kavgayı
Yani bu ne?
Hemen ben de sana boncuk çıkmaz diye.
kenardan izler. Başak
5 yazdı. Kaç yazdı?
Aslan kavgaya gider, adamları dalar.
6. 6 yazdı. Şakacı seni.
Aslan böyle mi yapıyor?
Bakma ama. Şimdi ben o.
Sen bir tane kostüm alamazsın için paranı harcamışsın ya. Yani çocuk bütün parasını harcıyor arkadaşlar ya. Yani çocuk bütün parasını harcıyor. Gidiyor dükkanda bütün parasını harcıyor ya.
Çünkü o mega kutudan 8 Yaşayacak.
Ali. Abartma.
Yo. Bir altı yedi sana.
Aslan kardan adam yapar.
Bak şimdi sana squeak yazar sana söyleyeyim.
Aslan kardan adam yapar.
Çünkü hiç var bende.
Ben ne yapayım?
Başak kardan kelebek yapar.
Ya çocuk ne yapıyor?
Yine
Hiç şansını kullanmıyor.
Bu sefer ama ne olacak?
Güzel karda poz poz.
Bu sefer.
Poz çeker.
O.